Merhaba arkadaşlar, ben Sabri dermişim. Ben Cengiz. Bugün sizlere Minecraft'ta Texture Pack yüklemeyi göstereceğim. Öncelikle bu arama kısmına yüzde app data gene yüzde diyoruz. Nokta Minecraft'e giriyoruz. Buradan Texture Pack var. Texture Pack var. O Texture Pack'i açıyoruz. Ben de şu an 3 tane Texture Pack var. Şimdi benim bu yüklediğim Texture Pack'i içindekileri bunları böyle atarsanız buraya olmaz. Bunu WinRAR haline veya zip haline buraya atıyorsunuz. Şöyle değiştir. Bunu böyle yaptığınızda şeyiniz olmuş oluyor. Texture pack'iniz oluşmuş oluyor. İsterseniz bir göstereyim. İnşallah açılır. Bazen açılmıyor, sinir ediyor. Açıldı. Evet. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Ben de şu an bir modda. Evet. Evet, gördüğünüz gibi burada modlar var. Bu piramit modu, bu yüklediğimiz mod. Bu normal mod. Yani texture pack, pardon, mod diyorum. Texture pack. Bu da Doku Craft'ın ben yüklemeden oluşmuş bir şeyi. Ben de bunu anlamadım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğenirseniz bir daha video yükleyeceğim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.